Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Maximum Mobil'de plaka silme işlemi nasıl yapılır? Maximum Mobil uygulamasında plaka nasıl silinir sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza siz değerli izleyicilerimizle birlikte başlayalım, aktarımı gerçekleştirelim. Mobil ödeme yapma hizmetinden vazgeçmek istiyorsanız, yani mobil ödeme ile işte petrol ofislerinden ödegeç imkanından vazgeçmek istiyorsanız, ödegeç ana ekranından kayıtlı olan plakanızı silebilir ya da güncelleyebilirsiniz. Kayıtlı plakanızın üstüne gelip buradan sil ikonu tıklayarak Maximum Mobil uygulamasında plaka silme işlemini kolaylıkla gerçekleştirebilir ve plakanızı sistemden silebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.